dört üçlük skor var dokunulmazlıkta. All Star dört, Gönüllüler üç. Fark bir. Sedat Batuhan'a karşı hazır. Sedat Batuhan mücadelesinde bakalım sonuç ne olacak?
Haydi Karacakaya!
Sedat. Batu çıktı, Sedat çıktı. Batuhan, Sedat.
Haydi Karacakaya!
İki isim de dönüş yolundalar. Batu önde, Sedat arkasında.
Haydi Sedat abi, haydi!
Haydi Karacakaya!
Haydi Sedat abi! Haydi, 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 haydi!
Batuhan.
Sağdan devam.
Batuhan çok büyük bir fark açtı. Sedat bu farkı atışlarda kapatabilecek mi?
Haydi!
Prime'ını yaşıyor Sedat. Son zamanlarda özellikle Survivor'da, atışlarda ve düellolarda Batuhan sembol yağmuru yapıyor şu anda oyun sonuna.
Tam tur yap, tam tur yap.
Kırmızı takım tarafında da var.
Sedat şimdi o da geldi.
Gel, Batu önüme gel.
Sedat düşürdü. Bunu da düşürdü. Sedat bir tane daha düşürdü.
Üç tane düşürdü.
Batu vurdu, düştü.
Oley!
Batuhan arka arkaya düşürdü. Sedat'ın çoklu belki de düşürmesi lazım.
Abi.
Kadir kafana.
Sedat iki tane düşürdü.
Aferin abi, yetiştin. Gel abi gel.
Sedat'tan bir tane daha geldi.
Al onları at. Atamadı o, atamadı.
Batuhan beşe beşlerdi. Dörde dörtler. Sedat rakibini yakaladı.
Abi çok güzel, haydi.
Üçe üçler. Batu tekrar öne geçti. Üçe ikiler.
Abi sakin, nefes alarak. Nefes alarak abi, haydi.
Sedat'ta üç. Batuhan'da iki tane var.
İkide iki attı.
Batu bir, Sedat iki. Batu bitirdi. Sedat bir, Sedat yakaladı.
Haydi çok güzel.
Batuhan olmadı.
Biraz daha yukarı.
Sedat kaçırdı.
Olmaz, yetişmez.
Abi biraz daha yukarı.
Kim kazanacak?
Kollar çok yoruldu.
Atamayacak o.
Atamayacak o.
Atamadı.
Kolunu döndürme.
Batuhan.
Topla, topla, topla.
Bu da olmadı.
Haydi.
Abi aynısı.
Sedat mı Batuhan mı?
Biraz daha bombeli abi, aynısı.
Kollar çok yoruldu.
Her şey son atışa kaldı. Batuhan sabit kalmadı, kum torbası olmadı.
Abi bombeli.
Sedat yetiştiremedi bu arada.
Abi biraz, abi kum torbasını ucundan değil.
Kenardan yine taktik derken Batuhan kazandı.
Evet, bu be.
Gözünü seveyim, ucundan tutuyor kum torbası.
Hayır sen böyle tam şöyle atman lazım.
Yani bir kavra elini al.
Dedik ya.
dört dört oldu skor.
Bana mı? Bana mı? Peki.
Sana baktım resmen.
<laughs> Bana bir baktı, dedi ki nasıl atacağım? Dedim ki biraz daha yüksek, cuk.
Diğeri cuk.
Cuk cuk ikide iki çok iyi.
Ve göz temasımı gördün mü?
Kum torbasının ucundan tuttuğun için kısa kaldı abi.
Abi nefes alayım bir dakika, tamam.
Nefes almana izin verdim ya. otuz saniye kırk saniye geçti.
Yetmiyor abi bana, biraz daha alacağım.
Tamam al, sıkıntı yok.
Biraz alayım abi. Adem abi her zamanki gibi boş yaptı. Beni garanti ses yapacak adam.
Dört dörtlük eşitlik var. Dokunulmazlık oyununda geriye sadece tur adına dört sayı kaldı. Ve beşinci sayı için Hikmet Yusuf'a karşı hazır. Kim kazanacak?
Haydi Hikmet, haydi.
Kim öne geçirecek takımını? Yusuf çıktı, Hikmet çıktı.
Bravo Hikmet, bravo.
Yusuf. Ortadaki engeli de geçtiler. Hikmet de dönüş yolunda. Yusuf önde. Hikmet arkasından geliyor. Tabii buradaki mesafe aşırı olmadığı sürece tolere edilebilir bir mesafe oluyor oyun sonunda ama sembollerdeki isabet oranları işte en kritik olanı da o. Atışlara önce başlayacak Yusuf. Nefeslenerek geldi. Hikmet de geldi. İsabetle başladı Yusuf.
Helal.
Hikmet, Yusuf. Hikmet atıyor, Yusuf atıyor. Hikmet kaçırdı. Hikmet platformlar arasında kaldı sembolü.
Reseti var onun.
Düzeltecek mi, düzeltmeyecek mi acaba? Yusuf düşürdü. Bunu kaçırdı. Sembol sembolü düşürebilir diyecektim Hikmet. Düşürdü. O da onu düşünerek atış yaptı. Bu arada Hikmet'in artık üç sembolü kaldı. Yusuf'un da eline çabuk tutması lazım derken Yusuf da ikili düşürdü. Hikmet önde. Yusuf, Hikmet.
Yok eğildi.
İki, bir ve Hikmet kum torbasına geçiyor. Yusuf elini biraz çabuk tutması lazım. Yusuf vurdu, düşmedi. Şimdi düşürdü. Durmadı kum torbası.
Bana niye söylemiyorsunuz diyor Yusuf. Hikmet, Yusuf, Hikmet ucu ucuna kaçırdı. İki tane kaldı Yusuf'ta.
Çok güzel, çok güzel.
Hikmet hala son atışlarını yapıyor.
Evet,
Bu atışlarda eli bayağı ısındı. Yusuf'un o yüzden elini çabuk tutması lazım. Hikmet kazandı. beş dört öne geçiyor All Star.
Daha yukarıdan atıyorsun değil mi sen? Daha yukarıdan kullanıyorsun. Biraz daha böyle.
Abi bir nefesimiz yerine gelsin, bir sus ya. Kötü oluyor değil mi?
beş dört biz geride miyiz?
Evet, evet.
Yani illaki buraya gelen yarışmacıya ya da yarışan yarışmacıya bir şey söylüyoruz. Şuna dön, buna dön.
Ya tamam Hikmet.
E, tamam yok.
Sus ya, nefes Ondan sonra.
O tamam yok. Tamam yok. Senin kazanman için bir şey söylüyoruz.
Kötü bir şey söylemedim. Adem'le benim aramda ben ne dedim ki yani?
Ben de sana dedim ya. Öndekini al dedim ya.
Ama o sırada orada o esnada sonra geçti ondan sonra.
Ben atarken mesela yukarıdan at diyorsunuz ya mesela.
He. At demedim ben.
Söyleniyor yani, anladın mı?
Ben sadece.
Ben yukarıdan atıyorum mesela. Şöyle at diyorsunuz, böyle at diyorsunuz. Bu yarışırken arkadaşımızın kazanması için ben, o, bu, şu isim fark etmiyor. Herkes bir şeyler söylüyor.
İlk defa bir şey söylemişim ben.
Olsun.
Dört ayda gözünü seveyim ya. Allah aşkına. Bana söyleme.
Sadece sana değil, herkes aynı abi. Birbirimize kazanmamız için bir şeyler söylüyoruz.
Ben ve Volkan abinin bir ayağı çukurda. Tüm kalbimle söylüyorum. Sen alacağın sayını al.
Aynen öyle.
Çık al. Ben varım ya da Volkan abi var. Yarından sonra ya da ben yokum, Volkan abi yok. O yüzden sen çıkacaksın, sayını al. Sayını al.
Sayını al, sayını.
Bizi boş ver. Ah.
Skor beş dört, All Star beş, Gönüller dört. Sedat Volkan'a karşı. Hazır. Sedat ve Volkan denge etabına geldiler.
Bravo Volkan abi. Haydi abi haydi.
Volkan önüne çıktı. Sedat biraz hızlanması lazım. Sedat da geliyor.
Haydi Volkan abi.
Sedat. Şimdi engelleri geçti. Volkan dönüş yolunda. Turnike etabını da geride bıraktı. Sedat da geçti.
Haydi Volkan abi,
Artık defalarca oynadılar.
Evet.
Engelleri şaşıracaklarını düşünmüyorum.
Evet, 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 evet. Haydi, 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 haydi.
Volkan çıktı. Sedat da çıktı. Son engeldeler. Atışlara önce gelecek Volkan derken bir de takla atayım dedi Volkan.
Geçtin Sedat abi.
Hayatımızda bu eksikti ve onu da tamamladık.
Bravo Volkan abi be. Ulan helal olsun sana be.
Şu anda atışlar başladı. Volkan düşürdü, Sedat düşürdü. Volkan düşürdü, Sedat düşürdü, Volkan da düşürdü, Sedat, Volkan. Oyun sonunu resmen atışlarla tarıyor bu ikili. Volkan düşürdü. Sedat dikkatli olması lazım. Volkan bir tane daha düşürdü Sedat. İki vurdu, bir düştü. Bir tane daha düştü. Sedat üç kaldı.
Abi yavaş. Sakin, isabet.
Dördü üçler, bir farklı önde Sedat. Volkan yakaladı, üçe üçler.
Gel, gel, gel. Evet, güzel.
Volkan öne geçti, üçe ikiler.
Abi onun reseti var.
Sedat sıyırdı geçti. Olmadı, Volkan da kaçırdı. Sedat düzeltmeyi tercih etti.
Eyvah eyvah eyvah.
Volkan.
Alın dördünü al.
Hadi nefes al, nefes al.
Attı ama olmadı. Hala önde Volkan bir farkla. Sedat. Volkan'ı da vuracak yanlışlıkla ama. Bir birler Volkan bitirdi. Sedat yakaladı.
Eyvah.
Volkan çok yaklaştı, olmadı. Sedat. Sedat. Altı dört.
Siraç baba, Yağız baba. Özlem. Oh.
Parkur biraz yorucu.
Çok güzel attın.
İnce.
İki, ikinci de attın.
Evet. Az önce de ikiye birdi de bir önceki kötüydü. Üç buçuk ayda ilk defa demişim ne yaptım bir saniye. O da kibar bir şekilde.
Ya sen şunu yap bunu yap demedin. Kum torbasını nasıl tuttun? Öyle bir şey dedin. Soru sordun aslında ama.
Yo yo ben şey dedim, bir şey söyleyecekti.
O zaten bunlar rahatsız olmadı. O laf
Bir dakika otuz saniye oldu <laughs> dedim. Biraz daha lütfen dedi. Biraz daha. Tamam abi dedi, bitti. Sana ne? Adam bir şey demiyor bana. Sonra da gittim dedim ki böyle mi tutuyoruz? Evet abi böyle diyor adam, gayet normal bir şekilde. Her şeyi,
Yok yok Hikmet şey.
her şeyi hepimiz demoralize edecek böyle şey yapacak ya, çok kendi biliyor. Bana saygı duyacaksın. Ben üstten daha iyi atıyorsam senden saygı duy. Gel sen bana sor.